Sevgili diş hekimleri, 8-10 Eylül tarihleri arasında İstanbul'da gerçekleştireceğimiz Türk Diş Hekimleri Birliği Kongresi'ne yaklaşık bir ay kadar bir süre kaldı. Bu bağlamda sizlere bilimsel programla ilgili bir miktar daha ayrıntılı açıklama yapmak istiyorum. 8 Eylül Perşembe günü açılış seremonisinin ardından Doktor Domingo Martin Salvador bizlerle birlikte olacak. Doktor Salvador, temporomandibüler eklem konusunda dünyaca çok etkin bir konuşmacı ve 3000 kişilik auditoriumda bizlere seslenecek. Doktor Salvador'un devamında Profesör Doktor Edmund Bedrosyan bizlere konuşma yapacak. Doktor Bedrosyan, Brånemark'ın öğrencisi ve pek çok kez Brånemark'la sahne almış bir konuşmacı. Doktor Bedrosyan bizlere tam dişsizlik durumlarında vakanın all on four mu yoksa all on six mi planlanması gerektiğini, başlangıçtan bitiş aşamasına kadar göz önünde bulundurmamız gereken faktörleri anlatan geniş kapsamlı bir sunum gerçekleştirecek. Yine protez seven, protez dinlemeyi seven diş hekimlerine hitap edecek şekilde Cuma günü Doktor Anton Lebedenko zirkonya restorasyonlarla ilgili geniş bir sunum yapacak. Cumartesi günü ise Doktor Devigus seramik alternatifi hibrit malzemelerin içeriklerini, klinik kullanımlarını ve başarılarını bahsedecek bizlere. Aynı gün yine cumartesi öğleden sonra oturumunda İngiltere'den misafir ettiğimiz Doktor Ajay Juneja A'dan Z'ye lamina vener restorasyonlardan bahsedecek ve Doktor Juneja'nın konuşmasının devamında Türk Periodontoloji Derneği paneli için 3 adet çok dünyaca meşhur periodontoloji profesörü bizlere konuşma yapacak. Sevgili Profesör Doktor Aslan Gökbuket hocamızın moderatörlüğünde gerçekleşecek Türk Periodontoloji Derneği panelinin yanı sıra kongremizde 8 adet daha mesleki panelimiz yer alacak. Türk hocalarımızın Türkiye'de görev yapmalarına rağmen CV'lerine baktığınız zaman pek çoğunun yurt dışı üniversitelerde misafir öğretim üyesi olarak görev yaptığını görüyoruz. Ve yine pek çoğunun uluslararası kongrelere davetli konuşmacı olarak çağrıldıklarını görüyoruz. Bu bağlamda Türk hocalarımızın bilimsel çalışmalarının uluslararası standartlarda ne kadar yüksek seviyede olduğunu görmek, bu kongrede bizlerle birlikte olmalarından gerçekten çok gurur duyduğumu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu kongrede Bizlerle 35 yıllık klinik tecrübelerini paylaşacak ve pek çoğunuzun lisans eğitiminde eğitiminize katkı sağlamış olan tecrübeli hocalarımızın yanı sıra daha genç, daha güncel konuları bizlerle paylaşmak arzusunda olan ve daha heyecanlı bir genç akademisyen ekibimiz de sunum yapacak. Bu genç akademisyen ekibin bizlere katkı sağlıyor olması hem bizden sonraki genç neslin nasıl yetiştiğini görmemiz hem de gerçekten çok iyi sunumlar yaptıklarını görmemiz adına fayda sağlayacağını düşünüyorum. TDB kongreleri bildiğiniz üzere Türkiye'deki diş hekimliğindeki bütün akademik camianın bir araya geldiği ve son derece üst düzey güncel bilimsel paylaşımların yapıldığı bir kongre platformudur. Bu kongrede tüm bu üst düzeydeki bilimsel paylaşımların ve sunumların yanı sıra gönlümüz arzu etti ki pandemi dolayısıyla yüz yüze eğitim görememiş genç meslektaşlarımızın, yeni mezunlarımızın da daha tecrübeli akademisyen hocalarımız tarafından temel konularda ders görmesini arzu ettik. Ve bunun için de ben daha tecrübeli meslektaşlarımdan temel konularda paylaşım yapmalarını rica ettim. Ve bu bağlamda beni kırmayan sevgili Korkut Demirel, Zafer Çehreli ve Mehmet Dikmen hocalarımıza da buradan teşekkür etmek istiyorum ve genç arkadaşlarımızın da bu sunumları kaçırmamalarını rica ediyorum. Kurslarımıza gelince daha önce bana sorulduğu için cevap vermek istiyorum bu platformdan. Kurslarımızın hepsinde hands-on uygulama olacaktır. Sadece workshop şeklinde gerçekleşmeyecek. Katılan hekimler mutlaka kendileri de bir miktar laboratuvarda uygulamalar yapacaklardır konuyla ilgili. Ve bu kongrede web sitesinde özellikle sadece kursun ismini ve yapan hocayı ve saatini paylaşmaktan ziyade her kursun içeriğiyle ilgili açıklama da ayrıntılı bir biçimde girmek istedim ki kursa katılmayı isteyen meslektaşlarımız ne tür bir uygulama yapacaklarını bilmeleri açısından. Dolayısıyla her yaştan, her mesleki branştan ve her mesleki tecrübe seviyesinde hekimin memnuniyetle dinlemekten keyif alacağı bir 90 saatlik bilim şöleni gerçekleştireceğimizi düşünüyorum. Hepinizi Eylül'de yüz yüze görmek dileğiyle daha ayrıntılı bilgiyi web sitemizden görebileceğinizi söyleyip Eylül'e kadar sağlıkla kalmanızı diliyorum.